Geyve Belediyesi olarak bu 2014'teki kanundan sonra köylerimizle alakalı hizmetlerimize ancak bu yaz başlayabildik. Tabii sıkıntı ne? Sıkıntı ciddi anlamda Geyve'de bir altyapı çalışması. Geyve merkezli, Ali Fuat Paşa merkezli 2,5 yıl süren bir çalışma yaşadık maalesef. Tabii biraz çileli oldu, sıkıntılı oldu, zahmetli oldu. Sizler de sürekli Geyve'ye gittiniz, geldiniz. Arabalarınız çukura kaçtı, toz oldunuz, çamur oldunuz. Ciddi bir feryat figan vardı Geyve'de. Bu Geyve nasıl toplanır, ne zaman toplanır? Ama tabii hani siyaset hep diyoruz ya, çıraklık dönemi, kalfalık dönemi, ustalık dönemi. Allah'tan 2009'dan biz antrenmanlıyız. Bu doğalgaz meselesinden sonra bir antrenman yapmıştık. Kendimize de güvenimiz biraz ondan. Vatandaşa dedi ki siz sabırlı olun, biz sabırla bu işleri hallederiz. Allah da yardım etti. Hükümetimizde çok büyük desteği var. İlçemizden milletvekili olması da büyük bir avantaj. Onu da söylemeden geçemeyeceğim, Şaban Bey'in olması. Tek kalemde 13 milyon TL şu an yeni parayla, eski parayla 13 trilyon kredi açtılar Geyve Belediyesi'ne. Hatta Kaymakam Bey dedi ki ya başkan ne yapıyorsun bugün, onları ödeyebiliyor musun? Elhamdülillah hiçbir sıkıntımız yok. Her ay bunları tıkır tıkır ödüyoruz. Ve Haziran'ın sonu gibi özür dilerim, Temmuz'un 15'inden sonra başladık asfaltlama işine. Kasım'ın 30'u gibi de Geyve Merkez Ali Fuat Paşa'yı bitirerek ciddi anlamda rahatladık. Hem psikolojik olarak rahatladık hem hizmet olarak rahatladık. Yani asfalt olunca kolay oldu. Parke biraz daha zahmetli tabii.